Ne haber ortak? Kapıda arabanı gördüm de memnun oldum burada olduğuna.
Anlamadım.
Anlamazsın tabii. Bazı şeyleri anlamak için derinlemesine bakmak lazım. İki gözle bakmak yetmez. Ama senin herhangi bir şeyi anlaman için daha 40 fırın ekmek yemen lazım.
İşte bak bunu harbiden anlamadım.
Neyse boş ver. Takılma sen. Zorlama kendini. Ben buraya Selim'le, Seval Hanım'la vedalaşmaya geldim. Sana da bir not bırakacaktım ama şimdi böyle karşımda görünce daha iyi oldu. Hiç olmazsa söyleyeceklerimi yüzüne söyleme fırsatı bulduğum için memnun oldum.
Vallahi benim için pek bir şey fark etmez.
Ama benim için fark eder. Söylediklerimden sonra yüzünün alacağı ifadeyi görmek bana keyif verecek.
Uzatma Nail Usta. Sadede gel bakalım.
Tamam, uzatmayalım peki. Öncelikle sana müteşekkiriz bir kere.
Bana mı? Allah Allah.
Evet sana. Eda da ben de senin sayende uzun zamandır düşlediğimiz, özlediğimiz bir hayata yelken açacağız. Gerçekten senin sayende. Sağ ol, var ol ortak.
Allah Allah. Ne yelkeniymiş bu?
Burası ve bütün restoranlarla ilgili yetkiyi damadıma bırakıyorum. Noterden tasdikli vekaletname ile, resmi olarak.
Bak sen. Armut piş ağzıma düş yani ha? Yapma be Nail Usta. Şimdi de yavru Karatepe'yi mi atıyorsun benim önüme ha? Hangi adam damadına böyle fenalık yapar? Hiç insaf kalmamış sende.
Gül sen, gül, gül. Damadım da böyle senin gibi gülüyor. Niye biliyor musun? Çünkü sen burada affedersin eşek gibi çalışacaksın. O oturduğu yerden hissesinden kar payını alacak. Ha, böylesi işine gelmiyor mu? Satarsın o zaman dükkanı. Zaten biz sana daha önce bunu teklif etmiştik. Artık gerisi senin bileceğin iş. Senin zevkin. Herkesin zevki. Birinci mevki. <laughs>